Paralel park dış çekim, gerçek sınav. Yani derste anlatım gibi yaptığınız sürece sıkıntı yaşamazsınız. Evet. Oldu şu anda. İçeride hakkı da var zaten. Bitti. Tamam. Şu anda tamam dedi ve çıkış yapacak. Çıkış yapıyor. Çıkarken istediğiniz kadar hakkınız var demiştim zaten. Evet, bu dubayı kurtardı. Şu iki dubayı gördü. Evet. Buradan da L park'a yanaşacağız şimdi.